Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugün çok güzel konularla karşınızdayım. Malum piyasa şu an hareketlenmek üzere arkadaşlar. Bakın geçen haftaki silkelemelerde birçok kişi sattı, çıktı gitti. Ama şu an sattıkları seviyenin yine üstünde piyasa. Bugünkü konularımız arkadaşlar. Boğada en çok yaşanan satamama hastalığı. Bununla beraber Bitcoin yüz elli bin, iki yüz bin dolara gidecek mi? Fonlardan bahsedeceğiz. Ve en önemlisi altcoin rallisi ne zaman, ne şekilde başlayacak, neler yaşanacak? Öncelikle arkadaşlar bir duyurumuz var. Bir tanıdığımız, bir dostumuz diyelim arkadaşlar. Şu an yardıma muhtaç. İki defa devlet hastanesinde ameliyat oldu. Platinleri takıldı ama buna rağmen başarılı olmadı. Ve Türkiye'de bir tane doktor var bu ameliyatı yapan. Buraya hastamızın ismini, soy ismini ve I B A N'ını bırakıyorum. Belli bir miktarını karşılamaya çalıştık, paylaşımlarımızı yaptık ve buradan da paylaşım yapmak istiyorum. Tam kripto öncesi kazandığınız, kazanacağınız paranın da sadakası olur. Hesap numarası ona ait. Yaklaşık şu anda beş yüz bin lira gibi bir rakamımız kaldı toplamaya çalıştığımız. Biz belli şeyleri karşıladık ve geriye kalan rakamımız bu arkadaşlar. Yardım etmek, böyle bir hastaya dokunmak isterseniz aşağıda I B A N'ı var ve lütfen de açıklamaya tedavi için yazarsanız çok sevinirim. Bunu özellikle belirtmek istedim. Gelelim konularımıza arkadaşlar. Öncelikle birinci konumuz. Bakın arkadaşlar, biz bugün sabah bir coin satarak daha uyandık. Boğa grubunda. Bundan iki gün önce de bir coin satmıştık ve coin almadık. Bekledik. İkinci coin'imizi de sattık. Bu nakidi de tuttuk elimizde ve bugün bir tane coin alacağız. Bu coin'i biraz hold yapmak için alacağız arkadaşlar. Yani bu coin'i alırken nakitimizin yüzde ellisini kullanacağız. yüzde ellisiyle bu coin'i alıp kenara koyacağız. Diğer yüzde elliyi trade'de kullanacağız. Bunu sizlere niçin anlattım? Şimdi malumunuz şu an kripto ile ilgileniyorsanız tüm yayıncıları izliyorsunuzdur. Bununla beraber X platformuna girip oradaki herkesi izliyorsunuzdur. Ve belli bir yerden sonra şöyle bir algınız oluşmaya başlar. elli kat, kırk kat, yüz kat, beş yüz kat. Ve bunlardan dolayı elinizdeki coin'in yükseldiğini fark edemezsiniz. Mesela basit bir örnek. Biz E T H F diye bir coin'i bir kırk civarı aldık, bir seksenlerde sattık. kırk puanlık bir karımız oldu. Yani yüzde otuzluk bir rakama denk geliyor arkadaşlar. Eğer ki beş yüz katların, yüz katların, elli katların peşinde koşarsanız böyle karları görmezsiniz. Böyle karlar size küçük kalır. Ve ne oldu sonrasında? bir seksenlerden tekrar geri çekildi coin. Ve biz karımızı aldık. Hemen alım yapmadık. Bugünü bekledik. Bunları da size bundan anlattım.
Yani boğa sezonu geliyor arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin'i bahsedeyim. Bakın Bitcoin şu an yüz yirmi binde ve benim öngörüm Mart'a kadar, Nisan'a kadar yanılabilirim ama yüz elli bin dolarla iki yüz bin dolar arasında olacağını düşünüyorum. Buna kimisi inanır, kimisi inanmaz ama Bitcoin altmış bin dolarda iken doksan bin doları geçecek dediğimde de birçok kişiye hayal gelmişti. on altı bin dolarlara düştüğünde tekrardan altmış bin dolara gelip geçecek, sabredin sakın satmayın dediğimde de hayal gelmişti ve bakın hepsi gerçekleşti arkadaşlar. Bitcoin de gelecek. Belki yanılırsam tarihinde yanılırım. Mart derim, Nisan derim, Haziran olur. Ama Bitcoin yüz elli bin doları geçecek. Yani yüz elli bin dolar iki yüz bin dolar arasında bir rakam öngörüyorum. Peki bu neyi başlatacak? Bu ne olacak? İşte burası çok önemli arkadaşlar. Birincisi, bakın bir boğa sezonu yaşanacak. Geliyor. Herkes aynı şeyi söylüyor. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Bu artık bilinen bir gerçek. Ama buraya gelmeden önce şuraya dikkat etmeniz lazım. dört yıldır kripto adam akıllı para kazandırmıyor. Yani aşağı yönlü ivmesi olan bir piyasa diyelim. Yönümüz aşağı yönlü iken ne hikmetse kriptoya giren kurumsallara baktığımızda, fonlara baktığımızda yukarı yönlü bir ivme var. Yani bu ne demek? Buradaki fonlar, kurumsallar kripto topluyorlar. Bu ivme yukarı yönlü artış gösteriyor ama piyasa ne hikmetse para kazandırmıyor, aşağı yönlü bir formasyon gösteriyor. Ya o kadar büyük paraları yöneten bu fon sahipleri işi bilmiyor. Biz, yani biz derken o ağlayanlardan bahsediyorum. O ağlayanlar işi çok iyi biliyor. Düşünsenize bir milyar doları, beş milyar doları, yüz milyar doları yöneten fon sahipleri belli meblağlarla. Şu an sadece bildiklerimiz var, duyduklarımız var ama daha duymadığımız, bilmediğimiz, gizliden satış dediğimiz, açığa satış, elden satış dediğimiz, gizliden gizliye toplayan çok büyük milyarderler var. Şimdi düşünsenize bunlar işi bilmiyor. Bunlar acemi, bunlar anlamıyor işten. Ama burada yandık bittikçiler işi çok iyi biliyor. Onlar profesyonel ve bunlar yüz bin lirayı, yüz elli bin T L'yi yönetir, yönetiyorlar. O kadar işi biliyorlar. Buradaki insanlar milyar dolar yönetiyor ve işi bilmiyor. Ne kadar garip bir durum değil mi? Hemen aklınıza gelen soruları da tahmini, düşünceleri tahmin etmeye çalışıyorum ve şöyle düşünüyorsunuz. E bunlar zaten altmış bin dolardan Bitcoin'i aldı, yüz yirmi bin dolarda yüzde yüz kar yaptı, sattı. Şimdi bakın fon demek, bunu şöyle düşünün. Şimdi ben örnek bu arkadaşlar. E, çünkü birçok kişi benim yayınlarımı, videolarımı hızlandırarak izliyor. Bu sefer şöyle yapıyor. Başından iki parçayı dinliyor. Ortadan iki parça, sonundan iki parça. Hiçbir şey anlamıyor sonra. Bu örneği bu yüzden belirttim. Düşünsenize ben bir fon topluyorum. Ahmet abiden bir milyon dolar alıyorum. Ondan, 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 ondan. Şimdi yüz kişiden bir milyon dolar aldım ve yüz milyon dolarım var. Bunun çarpı ikiye şimdi Ahmet abiye para kazandıracağım, Mehmet'e, Osman'a, Veli'ye para kazandıracağım ve ben para kazanacağım. Ve benim para kazanmam için e, bir şirketim var, giderlerim var diyelim ki. Çarpı iki yetmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fonlar, o büyük fonlar için yani para kazandım, o dengeyi sağlamak ve oradaki fona para yatıran insanlar fırıncı Osman abi, terzi Mehmet abi değil. Bunların hepsi ağır abilerdir. Bu yüzden bu adamlar çarpı ikiye de girmezler. Bu adamlar gelir parayı bırakır. Der ki beş yıl sonra bana üç kat ver ya da üç yıl sonra beş kat isterim der gider. Kripto düşmüş çıkmış umursamaz, o üç katını alır. Fonlar böyledir aslında. E şimdi böyle bir durumda sizce bu adamlar bu kadar para kazandırmayan, az para kazandıran bir piyasaya neden giriyor? Çünkü beklenen büyük bir ralli var. Bakın hani boğa sezonu gelecek derken ben bunlara dayanarak ve kripto dört yıldır para kazandırmıyor. Şimdi başka bir bakış açısı. Kripto dört yıldır o büyük paralara para kazandırmıyordaki cümlem de bu. yirmi katlara, otuz katlara. Yoksa biz geçen sene aldık, Bonk'tan üç kat aldık. Hani öyle birçok coin'imiz var bizim. Ve hatta şu an elimizde Binance'da listelenmesini beklediğimiz, aynı anda Bybit'te de listelenecek. E, elimizde tuttuğumuz ve iki ya da üç olabilir, dört olabilir. Bu kadar borsada listelendiği an satıp çıkacağımız bir coin'imiz var. Tutuyoruz elimizde. Coin bazen yüzde yirmi, yüzde otuz kâra geçer, satmayız. Bakın bunlar boğaya hazırlıktır. Ama boğa gelecek derken kastımız bu. Bunlara dayanarak. Mesela şunu düşünün. Borsalar. iki bin yirmi yirmi bir yılında Binance borsasının üç bin çalışanı vardı. Bybit borsasının bin beş yüz iki bin çalışanı vardı. Şu an Binance borsasının bin çalışanı var. Binance borsası iki bin yirmide yaptığı cirolara daha şu an ulaşabilmiş değil. Neden anlatıyorum? Yani e şimdi haliyle arkadaşlar iki bin yirmide on beş milyon, yirmi milyon kripto yatırımcısı varken şu an bir milyon, iki milyon kişi var. Tüm global piyasada ya da üç milyondur bu. Haliyle bu giden on beş yirmi milyon kişinin gelmesi, üzerine yeni kişilerin gelmesi, yeni hesapların açılması için bazı olaylara ihtiyacımız var bizim. Ne gibi olaylar? iki bin yirmide yaşanan Doge'un bir saatte yüzde dört yüz artması gibi. Burada bahsedeceğim coinleri alın diye söylemiyorum, geçmişte yaşandı diye. X L M'nin Merkez Bankası ile anlaşıldı, dört kat mı beş kat mı o gitti. Bunun gibi birçok coin'den o dönemde yirmi kat, on kat, on beş katları duyunca o dönemde de bir milyon, iki milyon kişi varken önce beş milyona, on milyona çıktı. E haliyle borsalarda kazançlarını katladı. Şimdi bu kadar süredir az para kazandıran bir piyasayı bir yıl, bir buçuk yıl coşturmaları lazım.
Coşturmaları lazım ki tekrardan yirmi milyona, otuz milyona, kırk milyona çıksın kişi sayısı. Orada da işte borsalar ceplerini doldursun. Ve baktığınızda işte borsaların cebini doldurması, fonların, oradaki ağır abilerin cebini doldurması için de böyle olayların yaşanması lazım. Ve böyle olaylar yaşanırken, yaşanacak görürsünüz, çok uzun bir zamandan da bahsetmiyorum. Böyle olaylar yaşanırken hani daha önce de bahsetmiştim. İki taraf vardır. Borsalar, ağır abiler, fonlar, işi bilenler diyoruz buraya. Burada da ya, argo tabirle konuşacağım, sazanlar arkadaşlar. Bunlar her zaman para kazanır. Buradakiler her zaman para kazanamaz arkadaşlar. Kazanamaz. Neden kazanamaz? Çünkü buradaki adam yüz kat, yüz elli katların peşinde gider. Buradaki adam, buraya çok dikkat edin. Bakın boğada en çok yaşanan olay önüne gelen grup kaçak açar. yirmi dolar, elli dolar diye peşinde koşarlar. Buradaki o sazanlar var ya, yirmi dolarla elli dolarla gruba girmeye çalışır. Ya gruba girdiğinizde bunu neden anlattığımı şimdi çok iyi anlayacaksınız. Bakın bizim boğa grubumuzda üç aylık bir paketimiz vardır. üç ay alırsanız da bir ay hediyedir. Bununla beraber danışmanlarım gelen dostlarımı bir yıllığa yönlendirmeye çalışırlar. Nedenini anlayacaksınız. altı aylık paket alırsanız altı ay hediyedir. Yani bir yıl boyunca benim grubumda kalırsınız. Çünkü kriptoda bir ayda bir şey kazanamazsınız arkadaşlar. Aylık ücretimiz de var. Gelip denemek isteyen dostlarımız var. Ama bunu açık açık söyleriz. Bir ayda kriptoda bir şey kazanamazsınız. Açık ve net. Bunlar da çoğalır. Önüne gelen grup açar. Adam iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte kriptocuyum ben demeye başlar. Ne iki bin on dokuz, iki bin yirmi o boğasını, ayısını, düşüşünü yaşamıştır. Ne iki bin on altı, iki bin on yedi yıllarından bir haberdir. Eline bir kalem alır, yani bir laptop alır, durmadan çizgi çeker. Artık farkındaysanız son dönemde sizlere şu grafikçilerden bahsetmiyorum. Ama ara ara dokunmak gerekiyor çünkü boğa da artacak. O çizgiler artacak. Hatta bir tanesi var, her zaman da söylüyorum. Ee, X platformunda Deep Web bilmem ne kripto diye geçer. Ne yapmış biliyor musunuz? yüz yirmi binden almış şeyi, pardon yüz on beş binden almış grafiği, Bitcoin düşecek diye çizgi çekmiş doksan sekiz bin dolara. Bitcoin, Bitcoin düzelttim. Bitcoin şu an yüz yirmi bin dolarda. İşte bunlar çoğalacak. Ve neden bunları anlatıyorum? Kimseye düşman değilim. Kimseye dost değilim. İşini iyi yapana saygım vardır. İşini kötü yapanı burada eleştiririm. Ve arkadaşlar bakın artar bunlar. Bunlar artınca ne mi olur? Kafanız karışır. İşte bu yüzden bunları söylüyorum. Yoksa bunlar umurumda değil. Kafanız karışır. Orada biri çıkar, bu coin'de elli kat bekliyorum der. Bu coin'de yüz kat bekliyorum der. beş yüz kat bekliyorum der.
Kafanız karışır. Kafanız karıştığı için de elinizdeki coin yüzde kırk gitmiştir. Aslında satmanız gerekiyordur. İşte buna boğada satamama hastalığı denir. Bakın bu boğada çok yaşanır. Satamaz. Emin olun elli kat beklediğiniz coin elli kata gelsin, bir on kat daha alayım diye o coin'i satmazsınız. İşte buradaki sazanlar bunlardır arkadaşlar. Üzerinize alınmayın diyeceğim. Eğer ki bir coin, yani bu şekilde buradaki saydığım tariftekiyseniz ve kendinizi fark edecekseniz üzerinize alının. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Altcoin rallisi. Şimdi hep bu konuşulur. Peki bu nasıl başlayacak? Durduk yere hop coinler elli kat mı gidecek? Hayır. Altcoin rallisi bugüne kadar hep şöyle olmuştur. Bitcoin önce altcoin'leri ezerek yukarı çıkar. Diyelim ki yüz yirmi binden yüz otuz bine çıkar ya da yüz on binden yüz yirmi bine çıkar. Ve orada sabit kalır. Ne yukarı çıkar ne düşer. Orada kalır. Ve burada kriptoya yeni giren, Bitcoin'in yüz yirmi bin olduğunu duyan, bu yükselişi gören her yatırımcı Bitcoin'i almaktan korkar. Niye? Yüksektedir. Ama altcoin'ler ucuzdur. Altcoin'lere bakar, hepsi dip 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 diptir ama Bitcoin tepededir. Ve bu yatırımcı altcoin'e yüklenir. Diğer gelen yatırımcı altcoin'e, diğeri altcoin, altcoin ve bir anda burada hareketlilik başlar. Ve belli bir zaman sonra burası artık rally'e geçer. Yukarı tırmanmaya başlar. Ama bu süre e, kısa bir süredir arkadaşlar. Yani birçok kişi altcoin rallisi yaşandı, altcoin'ler yükselişe geçti kelimesini duyduğunda aslında her şey yaşanmış ve bitmiştir. Çünkü neden biliyor musunuz? Buradaki Bitcoin'in yukarıda sabit tutması aslında borsaların ya da borsa demeyeyim artık da hani o kötü kalpli insanların diyeyim bir oyunudur, manipülatörlerin oyunudur. Niye? Burada aldığınız coin yüzde yetmiş bir haftada yüzde yetmiş gitti, iki kat, üç kat gitti altcoin rallisi. Hatta bakın tarih de vereyim. Ekim, Kasım, Aralık buralar en bereketli aylar. Ocak. Şimdi Ocak'tan sonrasını bilemem. Bu şöyle algılanmasın. Ayı sezonu gelecek, Ocak'ta batacağız değil. Ocak'ta da para kazanacağız. Mayıs'ta da kazanacağız. Önümüzdeki sene Eylül'de de kazanacağız. Ama burada en güzel parayı ne zaman kazanacağız? İşte şimdi. Ekim, Kasım, Aralık. Burası en karlı aylar. Burada girenler evet para kazanacak. Ve tekrar konuya dönelim. Burada bu ralliyi yaşarken buradan Bitcoin yüz yirmi binden yüz ona gittiğinde altcoin'ler en tepedeyken yaşanır bakın bu. Boğa sezonunda tam bunlar olur. En tepedeyken altcoin'lerde, her altcoin'de değil tabii ki. Kimisinde yüzde yirmi, kimisinde beş kat kar varken Bitcoin yüz yirmi binden yüz ona indiğinde burada yüzde kırk eksiler, yüzde altmış elli eksiler hak getire. Ve böyle bir durum bir haberle olur. Bakın iki bin yirmi yirmi biri yaşayanlar bunu bilir.
Bu bir haberle olur. Biri çıkar Bitcoin kötü der. Yani o kadar fon girmiş hala Bitcoin kötü deyip düşen bir piyasadan bahsediyoruz. Bu manipülatif bir piyasa olduğu için hemen birçok kişi satmaz aslında. Orada o Bitcoin'de büyük parası olanlar var ya, hemen çekerler parayı. Amaç düşürmektir altcoin'leri. Ve bir anda burada herkes eksi, ekside kalır. İşte şu an sizin yandık bittikçilerimiz de var ya bizim. Onlar burada en tepeden eline parayı alıp koştura koştura bana coin ver diyen insanlardır. Yani iş bilmeden ya gelmişlerdir ya da o elli dolar yirmi dolar diyen grupların peşinde koşmuşlardır. Yani piyasamız at iziyle it izinin birbirine karıştığı bir yerdir. Bu yüzden sizin dikkatli olmanız lazım. Videonun başında bu yüzden söyledim. Lütfen bunları tane tane izleyin. Bakın ileride yaşayacağınız olayları anlatıyorum size. Bitcoin buradan yüz kırk bin dolara gitsin, altcoin'ler yerinde saysın. Emin olun üç dört güne küçük bir silkeleme yaşanır burada, bir yüzde ikilik, yüzde üçlük iyice bir sattırırlar. Sonra buradaki coinlerde yüzde altmış yükselişler, üç kat yükselişler, iki katlar havada uçar. Ki ben daha bir de minimal davranıyorum. Minimal konuşmaya çalışıyorum. Çünkü herkesin algı seviyesi bambaşka. Ve burada yükselişler başladığında işte herkes Bitcoin'i görmez. Oradaki sabit duruşunu görmez. Hele o acemi böyle işte boğayı yaşamamış insanlar hatta çıkar derler ki evet işte yüz kırk geldi, yüz altmışa gideceğiz buradan üç kat. Adam üç kat kar yapmış. Grupta sattırmıyor. Diyor ki satmayın, on kat yapacağız. üç kat kardan eksilere geçilir. Boğa böyle bir yerdir arkadaşlar. Boğa sezonunda bir anda kardayken bir anda eksiye düşersiniz. Benim bugüne kadar sizlere söylediğim her şeyi ben kendim yaşadım, test ettim. Yaşamadığım, test etmediğim hiçbir şeyi sizlere söylemem. Çok basit bir örnek. Marjin açmayın, uzak durun. Marjin dolandırıcılıktır dememin nedeni ne? Arkadaşlar bir gün çekime girdim, çekimden çıktım, likit olmuş. Daha o yeni olduğumuz zamanlar, çekimde yeni olduğumuz zamanlar belirtelim ki yanlış anlaşılmasın. Çekimde yeni olduğumuz zamanlarda böyle girdim çıktım üç dakika, para likit. Açtım üç x dört x ve piyasa gitmiş kan gölüne arkadaşlar. İşte bu yüzden ne diyorum? Marjin açmayın. E ondan sonrasında diyorum ki bakın işte satamama hastalığı. Bunları da gördüm. Yaşamadım ama gördüm. Adamın elindeki coin sekiz x gitmiş. Ve adam diyor ki ben bunu elli x bekleyeceğim. Neden diyorum? E herkes öyle konuşuyor. Herkes kim diyorum? İşte X platformundaki deep web'ler bilmem neler ve bunlar da yanlış anlaşılmasın, yine şöyle konuşmaya başlıyorlar. Coin yedi kat sekiz kat gittikten sonra diyorlar ki bu coin elli kat gidecek.
Marifet o coin dipteyken yedi kat sekiz katı bulmak. Bakın geçenlerde yine biz başka coin'den gösterdim sizlere. Bir saatte üç kat kar aldık çıktık. Vine coin'iydi. otuz altılardan otuz beşlerden toplamaya başladık. seksen doksanlarda sattık arkadaşlar. E şu an bir coin'imiz var. Listelenmesini bekliyoruz. Bak bunlar temel, işi yaşamış temel adımlardır. Ve altcoin rallisi tam bu şekilde yaşanır. Bitcoin yukarı çıkar, altcoin'ler çıkar, Bitcoin düşer, altcoin'leri silkelerler. Sonra Bitcoin bir daha hızlı bir şekilde çıkar. Hatta benim şöyle bir cümlem vardır, biraz coğrafya cümlesine benzer. Kriptoda düşüşler ağır ağır, yavaş yavaş geçer ama yükselişler hızlı ve sert geçer. Hani coğrafya öğretmenlerinin hepsine de selam olsun, hepsine de çok saygı duyuyorum. Bir cümlesi vardır ya, kışlar kurak, yazlar ılık geçer. İşte bakın böyle. Ama gerçekten böyle. Hele boğa sezonu tam bu şekilde. Gece yatarsınız, sabah kalkarsanız coin'iniz, elinizdeki coin yüzde yetmiş gitmiştir. Dur ya satmayayım akşama yükselir dersiniz, akşam olur eksidesiniz. İşte bu boğa sezonudur. Bu, bu yüzden boğada nerede satacağınızı bilin arkadaşlar. Ve bakın benim gruba gelip gelmemeniz önemli değil. Bunun için söylemiyorum. Açık ve net söyleyeyim. Güzel gruplar da vardır. Ama böyle elli dolarmış, yüz dolarmış bunlardan uzak durun. Doğru bir grup bulduysanız, para kazandırıyorsa girin. Boğada yalnız kalmayın. Yalnız kalırsanız kurtlar sofrasına meze olursunuz. O paranızı o sofraya meze ederseniz, gerçekten edersiniz. Çünkü boğa sezonu öyle manipülatif bir piyasadır ki, çok basit bir örnek, iki bin on altı olmalıydı sanırım ya da on yedi, Amerika elinde yüksek Bitcoin bulunduranlara operasyon düzenleyip Bitcoin'lerini topluyorlardı. Ve Bitcoin Dark Web'de kullanılan terör örgütlerinin katillerinin parası diye haberler vardı. Bunlar varken piyasa coşuyordu ama. Hatta hatırlıyorum, belki tarihi karıştırabilirim. O dönemde elimde tuttuğum Bitcoin iki bin Türk lirasından on bine gitmişti. on bin Türk lirasıyla. Operasyon olmuş, düşmüş. Bir hafta sonra mı ne? iki binden on bine gitmişti. Bakın o haberi duyup satan, iki binde satan on binden Bitcoin alacak. İşte anlatmaya çalıştığım bu arkadaşlar. Bu yüzden bu yayını şöyle bitireceğim. Boğada akıllı insan, doğru gruba üye olan insan bir yılın, bir buçuk yılın sonunda para kazanır. Ve önümüzde bir yıl, bir buçuk yıl süre var. Bu süre bize para kazandıracak. Boğada akılsız olan diyeceğim, kusura bakmayın, para kaybeder arkadaşlar. Gerçekten böyle. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Sağlıcakla kalın.